Ürünler bölümümüzü büyük bir değişiklik yok. Çünkü büyük bir değişiklik olacak bir durumu yok. Sadece düzenleme bölümünde belli pratik olaylar ekledik size daha kolay olması anlamında. Arama bölümlerimiz var yine yukarıda. Burayı biraz daha geliştirdik. Kategoriye göre, ürünün markasına, tedarikçisine göre, ürün numarasına göre, ürün koduna göre her şekilde yapabiliyorsunuz. Burada gelen en önemli özelliklerden biri belki de şu: resimsiz ürünleri kaldırma özelliği. Ürünleri girdiniz veya ürünler XML ile başka bir yerden çektiniz. Hiç fark etmez. Bu ürünlerin hepsinin resimleri yok tabii ki. Olmayabiliyor. Gerek kendi girdiğiniz, gerek diğer. Bunları tek tek ayıklamak yerine bu butona bastığınız zaman içinde resmi olmayan tüm ürünlerin görünürlüğünü kaldırır. Yani sitenizden kaldırır. Çünkü şu bir gerçek ki hiç kimse resmini görmediği bir ürünü almaz. Hatta bir resim bile yeterli değildir. Detaylandırmak gerekir mutlaka. Resmini görünmediğim bir ürün sitede olması sitenizi basitleştirir. Dolayısıyla tek tek bununla uğraşmak çok mümkün olmayabilir. Özellikle XML'le ürün alıyorsak. Ama bu buton size bunu kolaylaştıran bir şey. Yine önceki panelimizde de olan biraz daha öne çıktı. Sütunları istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Burada ihtiyacınız olan tabii ki
Bir şey sorabilir miyim? Ama kontrol panelde görünüyor. Değil mi? Resimsiz ürünleri kaldır dediğinizde siteden kaldırıyor ama kontrol panelde kalıyor.
siteden kal, tabii ki. Siteden, tabii ki, tabii ki. Sadece görünürlüğünü kaldırıyor. Yani bu biraz aşağı inersek göreceğiz zaten. Mesela bu ürünler bize tedarikçimizin XML ile gelen ürünler ve resimleri yok. Ve görünürlüklerini kaldırmış sistem. Yoksa ürünü tabii ki silmiyor. Ürünü silerse her seferinde aynı işlemi yapmamız gerekir. Bu arada bu olay eğer XML kullanıyorsanız bir altyapısı, XML altyapılarında mutlaka XML'leri güncelledikten sonra yapmanız gereken bir olay. Çünkü sistem XML'i güncellediği zaman eğer ki verdiğiniz şartlara uyuyorsa bu XML mutlaka ve mutlaka görünürlüğünü yeniden açar. O yüzden XML güncelledikten sonra kullananlar için söylüyorum, mutlaka bir sefer bunu yapmak lazım. Bir ürünü düzenlemeye girelim. Evet. Şimdi burayı biz biraz karışıktı. Aslında detaylı olduğu için karışıktı. Yine karışık ama sayfalandırdık. Yani biraz daha düzenledik. İşte ilk sayfada ürünle ilgili genel bilgilerin olduğu bir bölüm var. İlk tabımızda ürünün kodu, işte genel özellikleri vesaireleri. İkinci tabımızda ürünle ilgili kategoriler var. Şöyle bir avantajımız var burada, hemen yeri geldikçe söylüyorum. Eskiden ürüne en fazla iki kategori ekleyebiliyordunuz. Artık böyle bir sınırımız kalmadı. İstediğiniz kadar kategori ekleyebilirsiniz ürününüze. Yani o ürünün 20 kategoride çıkmasını istiyorsanız buraya 20 tane kategori eklerseniz o 20 tane kategoride ürününüz çıkacaktır. Bununla ilgili olarak yine bizim çok fazla bilinmeyen aslında çok önemli bir özelliğimiz var. Bir önceki versiyonumuzda vardı. Biraz kullanımı daha zordu. Burada biraz daha basitleştirmeye çalıştık. Kategori bazlı özellik dediğimiz bir olayımız var bizim.
Bu nedir? Örnek verecek olursak teknolojiyle ilgili verelim. Cep telefonu satıyorsunuz. Cep telefonlarında birçok özellik var. Ekran boyutu olabilir bu, işte 3G'si var yok ya da 4G'yi destekliyor, ne bileyim kamerası şu çözünürlükte bu çözünürlükte diye sadece bu kategoriye özel bir özelliğiniz var ya da özellikleriniz var. Bunları belirlemeniz için kullandığımız bir özellik bu kategori yönetimi tarafından belirleniyor. Biraz sonra ona bakacağız zaten. Buradan seçtiğiniz zaman da alt tarafta kategorinin özelliklerini girmenizi istiyor. Yani daha önceden siz demişsiniz ki cep telefonlarında atıyorum işte ön kamerası var mı yok mu seçenekleri sunmuşsunuz ürün bazında. İşte veya 4G destekliyor ya da 4.5G'yi destekliyor, desteklemiyor gibi soruları sormuşsunuz. Burada size bu seçenekleri çıkartıyor. Bu seçeneklere göre, bu seçenekleri seçtiğiniz sürece de sisteme, ürüne bu özellikleri getiriyor. Bu her konuda olabilir. Yani hiç önemli değil. Yani kıyafet satıyorsanız işte şuna var mı? İşte şu su var mı, bu su var mı olabilir. Hiç önemli değil. Veya işte birden fazla özelliği varsa bunlar fiyatı veya satışı engelleyecek şeyler değil, değiştirecek değil. Yani bir telefonun mavisi, kırmızısı, yeşili var, hangisini istiyorsunuz sorusu değil. O telefonun özellikleriyle ilgili. Mavisinde de var, kırmızısında da, yeşilinde de var. Kategori yönetiminden ben size tekrardan onun nasıl olduğunu anlatırız. Bunda bize ne fayda sağlıyor onu da söyleyeyim. Bunu isterseniz kategori bazında filtreleme özelliğiniz yine vardı. Şu anda da var. Yani bu versiyonda tabii ki var. Yapabiliyorsunuz. Bu ne demektir? Cep telefonu kategorisine girdiğiniz zaman sol taraftan 4G'si olanları seç dediğiniz zaman sadece 4G'si olan cihazları filtrelemiş olabiliyorsunuz arama dışında kategori bazlı olarak. Biraz öncesi zahmetlidir çünkü ürün bazında yapmanız gerekiyor bunları. Hem kategoriye hem ürünlere bunları ayrı ayrı. Ama eğer ki özellikle sattığınız ürünler bunlarla alakalıysa çok da faydalı bir şeydir. Kendinizin internet üzerinden herhangi bir şeyi araştırdığınızı, markasını ve modelini belirlemediğiniz bir ürün aradığınızı düşünün. Mutlaka o filtreleme özelliklerini kullanırsınız. Bir laptop arıyorsunuz. İşte diyorsunuz ki i3, i5 olacak. 4 GB da RAM'i olsun. Şimdi açtığınız 500 tane laptop geldi karşınıza. Her biri laptop. Sol taraftan diyorsunuz ki ekranı 15 inç olsun. İşte 300'ü gitti. İşte 4 GB RAM olsun, ekran kartı harici. Bu filtreleme özelliği dediğimizdir ve bunu işte kategori bazlı olarak belirlersiniz ve buradan ürüne eklemiş olursunuz kategoriye Eklemek için. Bir de şuraya ufak bir işi kolaylaştırmak için kategori bul diye aşağıda uzun bir ağacımız var. İşte bizim sattığımız ürün USB ürünü ise USB diye arattığınız zaman bunun geçtiği kategorileri size listeleyebiliyor yukarıda. Hani size yardımcı olmak anlamında nerelere koyabilirim ya da ne olabilir diye. Yine bizim eksik gördüğümüz özelliklerden bir tanesiydi kolaylaştırmak için. Resim yönetimine geçtiğimiz zaman bunların hepsi ürünlerle ilgili. Resim olayında zaten bizim bir sınırlamamız yoktu. İstediğiniz kadar resim ekleyebiliyordunuz ürüne. Şöyle bir fayda geldi. Resimlerin sıralarını tutup değiştirebiliyorsunuz. İlk resim her zaman en baştakidir. Siz bu resmi en başa sürüklerseniz ilk resim olur ve sitenin galeri görünüm ve diğer taraflarda bunlar olur. Tüm resimler dediğimiz zaman bizim resim yönetimi sistemimiz geliyor. Daha önce de aşina olduğunuz bir sistem, bir öncekiyle aşağı yukarı aynı. Yukarıdan arama yapabiliyorsunuz. Veya dosya bul deyip resim eklemek isterseniz burada gelen en büyük özellik birden fazla ürünü aynı anda yükleyebilmeniz resmi. Yani burada 50 tane resim birden tutup işaretleyip bir seferde bu ürüne ekleme şansınız var. Eskiden tek tek seçiyorduk ve en fazla 4-4 ürün yükleyebiliyorduk ve her yüklediğimiz ürünü de tek tek seçip ürüne atmamız gerekiyordu. Şimdi öyle değil. Ürünleri eklerken direktman birden fazla seçip işaretleyip resimleri atayabiliyoruz buraya. Bunlar hep işin pratikleştirmesi için düşündüğümüz özellikler. Buraya atıyor ve sisteme atıyor buradan. Bu kadar. Ve ürünü eklemiş oluyorsunuz ürünleri, resimleri. Stok fiyat kısımlarımız bir öncekinden farklı bir durum söz konusu değil. Tekli ve çoklu fiyatımız var yine. Dedik ya hem tanıtım hem eğitim toplantısı. Bu bölümler çok fazla bilinen bölümler olmadığı için bununla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Tekli ve çoklu fiyat dediğimiz nedir? Niye vardır? Bunu sorayım size. Tekli fiyat dediğimiz bir ürünün farklı seçenekleri olsa bile stok tutma veya renk dışında bir seçeneği yoktur. Yani fiyatı değiştiren veya stok tutma zorunluluğunuz yoksa tekli fiyatı kullanabilirsiniz. Bir telefon satıyorsunuz. Mavisi, kırmızısı, yeşili var. Olmaz ya o renkleri, neyse var. Tekli fiyatla seçebilirsiniz. Eğer fiyatı ve stoğunu ayırmak istemiyorsanız bu ürünü. Yani hepsinin fiyatı aynı ve stok problemim yok benim. O zaman teferruata girmeye gerek yok zaten. Tekli fiyat en mantıklısı. Onun renginin seçeneğini bir sonraki aşamada ekleyebiliyorsunuz. Ama sizin bir ürününüz var. Kıyafet satıyorsunuz, ceket satıyorsunuz. Ceketin bir sürü bedeni var. Ve her bedenin ayrı stoğu var.
O zaman çoklu fiyatı kullanmanız gerekir. Çoklu fiyat size ürünle ilgili burası atıyorum kırmızı, mavi, yeşil ya da beden gireceksiniz ya da ayakkabı satıyorsanız ayakkabı için 32, 34, 36 diye numaralarını girmek, fiyatlarını girmek, kargo fiyatı varsa bunu girmek, ürünün desisi ve stoğunu girmek. Satış yaparken sistem hangi ürün, hangi renkte, hangi bedende, hangi türde satıldıysa stoğunu buna göre günceller ve güncel tutar. Yani aslında aynı zamanda sistemi aktif kullanırsanız sizin stok takibinizi de yapar. Yani dediğim gibi ceketiniz var, 32'den atıyorum 48'e kadar bedenleri var. Hepsini ayrı ayrı girerseniz sistem otomatikman hangi renk satıldı, hangi beden satıldıysa onu düşer ve sıfır olanı satmaz ondan sonra. Otomatikman yapmış olursunuz bu işi. Stoğunuzun takibini yapmış olursunuz. Olmayan stoğu sattırmazsınız. Tabii bunun güncel olması koşuluyla. Stok ekleme alanımız normalde stokları ilk ürün eklerken aşağıdan tekli ya da çoklu fark etmez ekleyebiliyorsunuz. Ama ürünü ekledikten sonra bir sefer mutlaka ve mutlaka ürüne stoğu yukarıdan eklemek zorundasınız. Neden? Bu ürün neden geldi, nereden geldi ve daha sonradan bu ürünün stok takibini yapabilmek anlamında. Giriş olduysa nereden giriş oldu bu ürünle ilgili? Satışları zaten görebiliyoruz. Biraz sonra ürün yönetiminin ana sayfasından görürüz. Stoğu ekliyorsunuz, açıklamasını yazıyorsunuz. İşte X toptancısından 5 adet deyip 5 tane o ürünü ekliyor. Eğer çoklu fiyat olursa bu ürün size bedenini soruyor. Hangi bedenden ekleyeceksin diye. Dolayısıyla stok takibini yapabilmeniz, nereden gelmiş, kime gitmiş bunları görebilmeniz anlamında kullandığımız bir özellik. Yani sadece ürünün 3'tür, ben stoğunu 10 yapayım deyip gidip onu yapamıyorsunuz. Bu eskiden vardı. Zaten 3. versiyonun update'leriyle bunu değiştirmiştik. Bu şekilde de kaldı. Doğru olanı da budur. Stoğunuzu takip etmeniz anlamında. Yani ekleyeceksiniz de buradan ekleyeceksiniz. Çok da farkı yok zaten. Ürün özellikleri, az önce bahsettiğim özellik, her ürüne 5 farklı özellik ekleyebilirsiniz. Rengi, bedeni, işte cinsi gibi 5 farklı özellik ekleyebilirsiniz. Bu özellikler sadece ve sadece ürün satın alındığı zaman ne aldığını görmeniz içindir. Fiyatı veya stoğu etkilemez. Yani kişi sizden yine ceket diyeceğim, renk, beden vesaire seçeneği çok fazla olduğu için, bu bir ürün bir grubu olduğu için işte 42 beden, aynı ceketin mavisi sarısı varsa mavisinden bir tane almıştır. Buradan ne aldığını siparişin detayında görebilmeniz için kullandığımız bir özelliktir. Dediğim gibi 5 farklı kriter belirleyebilirsiniz. Rengi, bedeni vesairesi gibi. 5'in üstünde şimdiye kadar ihtiyacımız hiç olmadı bizim de. Pek de olacak bir şey değil. Bir ürünün 5'ten fazla özelliği yoktur herhalde. Öyle bir istek de gelmedi talep şimdiye kadar. Başlığına özelliklerini ekliyorsunuz ve ürün satılırken bunlar karşınıza geliyor.
Burada ürünle ilgili özelliklerimiz var. Ana sayfa ve vitrin, kategori vitrin sırası. Eğer bu sıralamayı seçerseniz ana sayfada ve kategori sayfalarında hangi sırada çıkacağını göstermek için kullanacağınız bir özelliktir. Bunun dışında ürünle ilgili işte görünür ürün. Eğer bir ürün sitenizde çıkmasını istiyorsanız mutlaka işaretlemeniz gereken bir özellik. Diğerleri alternatiftir. Kampanyada işte kategori vitrin ürünü şununla bağlantılıdır. Bağımsız ürün XML ile geliyorsa eğer ürünleriniz, başka bir tedarikçiyle çalışıyorsunuz ve ürünü aldınız ama kendiniz güncellediniz resmini, bedenini, fiyatını, stoğunu ve artık XML'in ona bulaşmasını istemiyorsunuz. Normalde XML güncelleme yaparken tüm bilgilerini günceller sistem. Ama istemiyorsunuz, o zaman bağımsız ürünü seçtiğiniz zaman XML'de tükense de, yani tedarikçide tükense de XML'de gelmese bile bu ürünün hiçbir bilgisine dokunmaz sistem. Bunun özelliği bu. Hiçbir bilgisini değiştirmek istemiyorsak, ana sayfada çıkmasını istiyorsak, ücretsiz kargo, bunların bir kısmı bilgilendirme amaçlıdır. Ücretsiz kargo, süper hızlı gönderi ve indirimli ürün aynı zamanda site tarafında tepki veren özelliklerdir. Bu ne demek? Siz burada ücretsiz kargo işaretler ve tasarıma ücretsiz kargo diye bir ikon koyarsanız o ürünlerde sadece ücretsiz kargo olan ürünlerde hem galeri görünümünde hem de sitenin ürünün detayında görünecektir bunlar. Yine aynı şekilde süper hızlı gönderiyle indirimli ürün de aynı şekilde. İndirimli ürünün bir farkı, eğer ürüne eski fiyat girdiyseniz ve bu işaretliyse size yüzdesel olarak indirim oranını da ekrana yazdırabilirsiniz. Yani hem galeri görünümünde hem diğer tarafı. Ücretsiz kargo yine aynı şekilde dedik. Kategori, vitrin, ana sayfa ürün, indirimli ürün, yeni gelen hediyeli ürünler. Bunlar kategorilerinizde üst tarafta vardır. Filtreleme özellikleridir. Hızlı filtreleme, yani hediyeli ürün diyorsanız bu ürüne bastığınız zaman ve kategoriye geldiği zaman insanlar oradaki H ikonuna bastığı an sadece o ürünleri görürler. Dolayısıyla buradaki mantığın geneli bu. Bu bölümlerle ilgili zaten sayfaların üst bölümlerinde yardım bölümleri olacak, detaylı anlatacak. Her birine girersek epey uzun bir toplantı olacak. O kadar zamanınızı almak ve sıkmak istemiyorum sizi. Ama dediğim gibi hani hem biz hem arkadaşlarımız takıldığınız bir noktada zaten her zaman yardımcı olmaya çalışıyoruz. Alt taraf sadece XML'den gelen ürünlerle alakalıdır ve bağımsız ürünün gelişmiş halidir. Yani bağımsız ürün, siz ürünü aldınız, adını değiştirdiniz. Bazı tedarikçilerden çok işte uygun olmayan isimler gelebiliyor. Veya uygun olmayan, yeterli olmayan resim gelebiliyor. Siz aldınız, adını ve resmini değiştirdiyseniz bu ikisini işaretlerseniz sistem güncelleme yaparken bunun birimini, işte fiyatını, açıklamasını, stoğunu, her şeyini değiştirir. Sadece işaretlediğiniz özelliklerini değiştirmez. Bunlara dokunmaz. Yani o artık Bu iki özellik onun XML ile güncelleyeceği bir özellik değildir. Bu da yine XML kullanıyorsanız çok önemli kullanmanız gereken özelliklerden biri. Ürünle ilgili eklememiz gereken, anlatmamız gereken bunlar. Yani ürünle ilgili başka bir olayımız yok. Şurada bir tek az önce stok takibi dediğimiz bir şey olan, sirkülasyon olan bir ürün bulalım mı Doğan? Powerbanklar olabilir. Yukarıdalar istersen. Şu görmüştür büyük ihtimalle. Bu ürünle ilgili az önce bahsettiğim stok takibini yapabilmeniz için her sizin yazdığınız açıklamalar ya da siparişle beraber gelen ya da çıkan. Mesela şu siparişle alınmış, bir müşteri sipariş almış, satılmış. Şu siparişin kişisinin ismi, bu da sipariş iptal olduysa stoğa giriyor. Yani sistem her eklenen giden siparişi tüm ürünlerden stoğundan düşer ve bu sipariş eğer bir şekilde iptal edilmişse veya biraz sonra bakacağız bu versiyonda siparişten ürün çıkartma ve ekleme özelliği geldi. Eğer onlardan bir işlem yapılmışsa mutlaka ve mutlaka burada görürsünüz. Yani kendi eklediklerinizde işte stok kapama demişler. Demek ki o ürün tükenmiş. Bir ara kapatmışız stoğunu. Sonradan tekrar açmışız. Kimin yaptığını bu işlemi ve tüm işlemlerini görebiliyorsunuz burada. Ürünle ilgili. Stokların ne zaman, kime ne sattık, kaç tane satıldı vesaire. Genel bilgi anlamında. Bu kısım onunla ilgili. Şurada ufak bir ikonumuz var. Bu yeni gelen bir ikon. Bu ürünü kendiniz girdiğiniz zaman ön plana çıkartmak istiyorsunuz. Yani yeni gelmiş bir ürün olarak göstermek istiyorsunuz. Buna bastığınız zaman normalde ekleme tarihini değiştiremezsiniz ama buna bastığınız zaman o ürün artık yeni gelmiş bir ürün gibi güncellenir. Yeni girmişsiniz gibi ön planda ön tarafa çıkartmak amaçlı kullandığımız bir özellik bu da. Diğerleri zaten ürünü silmek, ürünün kopyasını oluşturmak. Bastığınız zaman ürün bilgileri dolu gelir. Kendinize göre değiştirirsiniz. Atıyorum benzer, çok benzer ürünleriniz vardır. İşte şu powerbank gibi bunun 1000, 10.040'ı da vardır, 20.000'i de var mesela. Aynısını kopyalıyorsunuz. Resmi falan her şey aynı veya fiyatı, osu busu. Düzenlemeniz gereken şeyleri düzenleyip kopyala dediğiniz an artık yeni bir ürününüz daha olmuş oluyor. Aynen burada gördüğümüz gibi. Aynı bilgiler geldi. Ürünü işlemlerini yapıp tamamını en son kopyala dediğiniz an ürünü birebir kopyalamış oluyor. Bu versiyonda